Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben şimdi bir çubuklu makarna yiyorum. Neden bunun adı çubuklu makarna olduğunu size anlatayım. Çünkü böyle çubuk değil, çok uzunlar ya, o yüzden de adını çubuklu makarna koymuşlar. Anladınız mı beni? Ben de bunu bir tek okulda öğrendim. Eğer zorla yapıyorsanız böylece kaşıkla yapmalısınız.
Ne ile?
Böyle.
Ne ile?
Kaşık. Şimdi de ağzımızı açıyoruz. <laughs>